Evet, şimdi bu soruya odaklandığımız zaman aslında bu sorunun bir analitik geometri sorusu olduğunu biliyoruz. Ama biz bu soruyu üçgende alana da çözebiliriz. Hemen okuyalım sorumuzu. D bir ve D iki doğruların eksenleri kestiği noktalar şekildeki gibidir diyor. Buna göre taralı alan kaç birim karedir diye sormuş. Yani bizden bu alanı istiyor aslında. Şimdi hemen şurada şunu yapacağız. Burası iki birim. Aynı zamanda şuranın da iki birim olduğunu biliyorum. Şurasının üç birim, buranın da üç birim olduğunu biliyorum. O zaman diyorum ki ben sanki ben şuradan bir üçgen oluşturmuş olsaydım eğer, ki yine dik bir dümdüz bir çizgimiz olmadı. Evet, şimdi oldu. Ee, buranın da dik olduğunu biliyorum. Böyle de bir çizgi alırsam burasının aslında sanki bir ağırlık merkezi olduğunu düşünebilirmişim değil mi? Değil mi? Çünkü bunu iki eş parçaya bölüyor, bunu iki eş parçaya bölüyor falan filan. Sonrasında şunu düşünüyoruz. Eğer benim bir üçgenim bu şekilde ağırlık merkezi tarafından bölünüyorsa e, hemen iki K'ya K diyebiliyorduk buraya. Aynı zamanda buranın uzunluğu da buranın uzunluğu eşit olmuş oluyordu değil mi? Yani getirip ben buraya A dersem e burası şimdi iki A olacak. E bunu nasıl paylaşacak? A ve A diye paylaşacak. Çünkü bunlar da yine birbirlerine eşitti. Güzel. O zaman burası A olursa yine burası da A olacak. O zaman burası da A olacak şeklinde gösterebiliriz. Ve bu üçgenimize baktığımız zaman şurasının uzunluğu altı, buranın uzunluğu dört ve içerisinde şu anda altı A. Dolayısıyla altı çarpı dört bölü iki, yani aslında burada çıkan on iki. on iki nedir? altı A'dır. A nedir o zaman? ikidir diye düşünebiliyoruz. Yani şu içerideki iki A neymiş? Ben iki A'yı istiyordum. dörtmüş alanı diyoruz. Tekrar şurayı çizmek istiyorum. Bakın şöyle bir çizgi aldık. üç birim, üç birim, iki birim, iki birim aklımıza hemen ağırlık merkezi geldi. Buradan da böyle böldük. Sonrasında şunu düşünüyorum. Bu uzunluk buraya eşit. Tamam. Aynı zamanda burasına getirip ben iki K dersem K diye bölecek. Bunu da biliyorum. Getirip buraya A dersem, tamam burası A, sıkıntı yok. Burası ne olacak? Şurası iki A olacak. Ama bu da üç, üç beni böldüğü için bu da iki eş parça bölünecek. Yani A ise A olacak diyoruz. Aynı mantık burada geçerli zaten. Onun için altı A oluyor. Tamam.